Rivayete göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çölde susuz kalan bir köpeğe ayakkabısıyla kuyudan su içiren bir adamın Allah'ın rızasını kazandığını, tüm günahlarının affolduğunu anlatmıştı. Ashab-ı ikram, "Ya Resulallah, hayvanlara yapılan iyilikte de sevap var mıdır?" diye sorunca Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, "Her canlıya yapılan iyilikte sevap vardır" buyurmuştu. Yine bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızdığı kediyi hapseden, onun açlıktan ölmesine sebep olan kadının Allah'ın gazabını hak ettiğini anlatmıştı. Zavallı hayvanın yaşam hakkını elinden alan acımasız kadının Allah'ın gazabına uğradığını anlatmıştı. Çünkü her canlının, her canlıya yapılan eziyetin bir günahı ve ilahi cezası vardı. Peygamberimizden rivayet edilen başka bir hadiste, Allah merhametli olanlara rahmetle muamele eder. Öyleyse sizler yeryüzündekilere karşı merhametli olun ki semada bulunanlar da size merhamet etsinler.